Değerli takipçilerim, okuma alışkanlığı nasıl kazandırılır? Önemli bir konu. Bunun üzerinde sizinle sohbet etmek istiyorum. Okuma alışkanlığı aslında ailede başlar. Öğrenciler öğretmenlerini rol model olarak kabul ederler. Öğretmen, öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki sınıfa girerken muhakkak birkaç kitapla sınıfa gitmelidir. Bunu unutmayalım. Benim görev yaptığım bir pilot okulda bir öğrencim vardı, Furkan isimli. Bu öğrenci devamlı ayağa kalktığında söz verdiğimde konuşur. Fakat 5 dakika, 10 dakika gerçekten güzel konuyu özetler, anlatır. Fakat otur dediğimde bir türlü oturmak istemez. Hocam biraz daha anlatmak istediklerim var filan derdi. Ben de diğer öğrencilerin hakkını yememek için derdim ki oğlum Furkan, tamam anladım, teşekkür ederim. Otur biraz da öbür arkadaşlarına söz vereyim diye. Fakat yine de konuşmasını kesmek istemezdi. Böylece bir gün babası geldi. Dedim ki hocam sen de öğretmensin ama bu diğer öğrencilerde bu kadar yok. Bu çocuğun konuşma kabiliyeti nasıl böyle güzel kazanıldı? Açıklayabilir misin dedim. Elbette hocam dedi. Benim çok şükür durumum iyi. Evimde televizyon da vardı, bilgisayar da vardı. Fakat ben bunları sattım dedi. Dedi çocukların okumasının artması için baktım ki oyuna dalıyorlar, televizyona dalıyorlar. Bunlara ben kitap aldım. Ben gazetemi okurum, kitabımı okurum. Annesi örgüsünü örer. Çocuklar da bir iki gün sızlandı ama üçüncü gün tekrar kitap ödevlerini yapmaya, kitaplarını okumaya başladılar. Aradan bir hafta geçmeden ben bu Furkan'a ve küçük kız kardeşi vardı, kitap dayandıramamaya başladım. Baba kitabı okudum bitti, baba kitabı okudum bitti, başka bir hikaye kitabı alır mısın diye. Bir günde ben bunu götürdüm. İstediği kitaplarını kendisine seçtirdim, aldırdım. Bu şekilde devam ettik. Şu anda ben bu çocuğa kitap dayandıramıyorum. Aldığım kitabı hemen bitiriyor. Bu şekilde oldu. Ve ilkokulda da güzel, iyi bir öğretmene düştük. O nedenle de şanslıydık dedi. Hakikaten de Furkan'ın yazıları hep 5'ti. Yani tam not alıyordu.
Ve yazılı kağıtları cevap anahtarı gibiydi. Kompozisyon verirdik o zaman da 30 puanlık. Tam puan alırdı kompozisyondan da. Ve bu şekilde okuma alışkanlığı çocuk sağlamıştı. Değerli arkadaşlar, öğrencilerimize okuma alışkanlığını vermek için hangi kitap olursa olsun kitabın kötüsü olmaz. Fakat tavsiye edeceğim birkaç kitap var. Kemalettin Tuğcu'yu muhakkak okutmaya çalışın. Yoksul insanları anlatır. Soğuk, karlı havalarda bir bardak sıcak çayın, bir simitin değerini anlatır. Anlar çocuklar. Aziz Nesin'i okutun. Eğlenceli bir şekilde bunlar kitaba dalar ve okuma alışkanlığı kazanır. Yaşar Kemal'ı okutun. Kısa cümlelerle nasıl akıcı, sürükleyici romanların içine girer çocuklar kaybolurlar. Türkçenin ustası, sözcükleri çok güzel dizen edebiyat ustası Sabahattin Ali'yi okutun çocuklara. Hepinize iyi günler dilerim.